Evet, merhaba YouTube. Bugün yayında bütün ajanlarla M V P olmaya çalışıyoruz.
Stop konuşuyorum.
Bulundu.
Hadi bakayım.
Neredesin?
Var yakın.
Biri işaretlendi.
Kanka öldüm.
İkisi sindirildi. İşaretle indir.
Bakıyorum kanka, yakındaki yemedi.
Kanka harbi yakındakine niye gitmedi o bak.
<laughs>
Ya.
Bıçak atıldı. İkisi sindirildi. Ortadan kalktı.
Ya
Silah var.
bir köpek.
Aa saygın.
Daha dip var.
Kısıtlanıyor.
Kanka ölüyorum. Kanka ölüyorum.
Kapattım kanka.
Reis B'de.
Ultim hazır.
Gel.
Olma bize değil.
Bana gel.
Kaçmaya çalışıyorum da.
Olsun kanka.
Av başladı.
Ezra ne olur bana heal'ın.
Sonra sonra ulti hata.
Burası ne lan, kütüphane. Adam var, üç kişi üstüme çıktı.
Gel attım galiba, göremiyorum.
Kimse kaçamaz. Şurada.
Biri sağımda biri solumda. Bakıyor bana.
Allah.
Resete ihtiyacım var.
Beni koruyorsunuz mu? Heh. Solda Esra.
Geliyor geliyor geliyor.
Sonra ölürsün onu. Helal sana.
Onu beni kaldır.
Bastım. Vallahi bastım. Yemin ettim bastım.
Ah lan.
Kısıtlanıyor.
Benim konum. Oha.
Burası olabilir.
<laughs> Olabilir. Emir dayan.
Yemin ettim.
Tamam.
Tamam.
Ay kıl.
Ben öldüm.
Geldiler kanka.
Sadece sen kaldın, gelemedin.
Buradalar.
Kraliçenin işi bitti.
O helal.
Arkası dönüktü ya, bir şey yapmadım.
Bir düşman kaldı. Kalanlar dinlersin. Flash bombası. Bastırıyorum.
Kızdım ama.
Şimdi baş başa.
Gittim mi sandınız?
Gittim mi sandınız?
Am.
Tamam.
Am.
Hep A'da var böyle.
Şurada.
Böyle bir istek mi yok?
Ben alayım.
Gelsin. Ultim hazır. Kimse kaçamaz. Parla.
Çok güzel bilgim oldu. Aa, göremiyorum.
Uğurluk.
Hemen beni kaldırın.
Uğurluk.
Koruyamadım.
Öleceksin, öleceksin.
seksen vurdum.
İkisi de orada kanka, pikliyorlar.
Kaldır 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 kaldır. Ah lan. Ya herif de.
Keşke orba alsaydın Tuana.
Yok be.
Bütün giderdi Tuana.
Ben şimdi bacım.
Burada. Flash attım.
Burada var. Körüm. Sana dikkat et.
Öyle.
Kurmakta.
Yok, geçirmiyormuş.
Spike yerleştirildi.
Tepeden flash.
Pingim var.
Burada.
Bir düşman kaldı.
Ben vurayım.
Tamam.
Adamsınız siz. Adam. Ben çözeyim.
Ya, yeter.
Ben çözeyim. Tamam kanka. İşte bu. Kazanıyoruz.
Elinize sağlık.
Hoşçakalın.
Niye hatırlatmasam atmayalım?
Uy, war Killjoy.
Bu da sayılmıyor mu? Nasıl sayılmıyor oğlum? M V P'yiz işte.
M V P kazandık.
Rahat olun biraz. En kötü ölürüz.
Karşılaşma bulundu.
Ay.
Tam kafadan.
O. Burada biri var.
Aldım play'i. Trap aldım.
Ya göster. Of of.
O nasıl oraya gitmiş lan?
Kursana şunu, kursana şunu.
Ben biz niye hala
Ne yapacağım ki?
Bizim base aldım.
<laughs>
Şaşkın hazır. Birini Tam burası.
Yedi. Evet.
A'da düşman var.
Bir tane var kanka orada.
Sağa yürüdü. Bir tane daha uzakta.
Helal kanka. Görmüyorum.
At kanka. Ama ölürsün hele. Can da yok değil mi?
Lan X'im neden yok? Can yok, özür dilerim. Tuana'ya bastım.
Al kur.
Bana mı bastın?
Sana bastım sonra öldün hemen.
Bir düşman kaldı.
Valla.
Atayım mı kör? Bekletiyorum.
Adam burada pusmuş.
Tam burası.
Kanka kanka atsana diğer tarafa.
Atıyorum lan. Lan.
A'da düşman var.
Lan biri yedi diğeri yemedi ama yani.
Şaşkın uçuyor. Gördünüz mü? Elveda.
Spike yerleştirildi.
Oğlum hiç atayım ya lan.
Yük kalmadı. Onları boğacağım. Yağmurdan kaçan günlerini göster. Sular yükseliyor.
Bir düşman kaldı.
Üçü tam burası.
Kanka. Bekletiyorum. Olmadı vuralım. Tamam.
Bak bu güzeldi işte. Teşekkür ederim.
Bip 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 yeter be.
Bak bu supportlar olsun. Ben beş maçı bitiririm on dört tane karakteri. Hemen şöyle gösterelim Harbor'u.
Nice lan, nihayet.
Aferin sana.
Tikimiz nerede? Tiki kopyala.
Karşılaşma bulundu.
Ne yapacak?
Duvar atacağım ya, hemen yanınıza geleceğim.
At kanka.
Helal kanka.
Öldüler kanka.
Smoke atabilirim bu arada.
Şöyle atsana şöyle. Ulan.
Öyle mi dedin? Doğru mu anladım? Evet.
T P attı galiba, emin değilim.
Aynen.
Burası.
Base tarafında. Yoru.
Bir düşman kaldı.
Burada. Helal.
Yakala. Düşman yerde. Ha. Sarmal bomba yolda. Sis atıyorum.
Burada kimse yok.
Gözcü yerleştiriliyor. Biri düştü.
Ben
Aleykümselam, aleykümselam.
Bir düşman kaldı.
Koşuyorum.
Ben de. Ayağını vuracağım.
Bize geldi.
Alarm botu kuruluyor. Bakmak yok. Buldum.
ayağına vurdum.
Seni tararken beni vurdu.
Karbon yedim. Seni tarıyordu, beni değil.
Nasıl ya?
Ben zıplıyordum random kanka. Ben karbon yedim.
Gözcü yerleştiriliyor.
Önüne olur
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkanı
Nice shot.
Ultim hazır.
Arkan geliyor.
Bir düşman kaldı.
O da arkanda.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Mouse dönmüyor.
Buldum. Sarmal bomba çıktı. İşimi bölmeyin.
Tek tabanca.
Dur kanka kanka.
Geri sayım başladı. Alarm botu kuruluyor.
Değil mi?
Anti flash'ım. Ya bize değil.
Base'de kanka.
Abi ıı,
Sıradaki gelsin.
Bölge temiz.
bugünüm.
Yok sıkıntı yok ya. Can abim.
Yoru bende. iki, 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 iki. üç. Bu ne oğlum?
İş tamam. İşi bitti.
Yoru flash'ı geldi.
Yemin ediyorum mitte mitte o kadar yalnızım ki dört kişiyiz ama çok yalnızım.
Taptan mı geldi?
Tek
Ben çok kalabalık bir yalnızım.
Yoru.
Esra o kadar da değil lan.
Spike ortada düştü.
Salak.
<laughs>
Fark bende.
Salak Esra. Ölüşünü gördüm.
Yok o kadar.
Nereyi kapatayım?
Bir düşman kaldı.
Etti mi üç?
Nice shot.
Ben işaretimin yanına geldim.
Elimde E ile sol tık spamlıyordum Emir'e. Sonra Yoru'yu gördüm, öldüm. Zevkliydi.
Spike kuruldu.
Keşke beş kişi girmeseydiniz.
<laughs>
Alarm botu kuruluyor.
Vallahi bana beş kişi girdiler.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Ah! Aa! Gözcü yerleştiriliyor. Dolduruyorum. Dolduruyorum. Gizlice bakmak yok.
Solum geldi solum.
Neden bu?
Gelin solum.
Gitti tarı.
Tamam.
B'de düşman görüldü.
Gel oyna üstüne gel.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Yes.
Eline sağlık.
Killjoy da tamam.
İlk gece maçında.
Tekte. Tekte.
Benim klasik Blaze'ini gördünüz mü?
Killjoy da bitti.
Ya.
Ya işte Esra'nın olmasa.
Ya.
Ben yazdım kadere hüznü perişanım. Bir tane daha adam.